Arkadaşlar bugün bu Brawl Stars oynayacağız. Ama az önceki videoda bir ses kaydım çıkmamıştı. Ondan çıkar çıkarttık videoyu. Sildik yani. Gidiyoruz. Maça. Az önce Surge beni öldürmüştü. Ondan gördüğünüz çok kişi öldürdüm. Şu an İşim bitmişti. Surge mü? Surge gel bakalım sen. Neredesin? Korktun mu? Surge. Ya Max'miş ya. Arkadaşlar bende Max var. Sizde ne tür karakterler varsa yorumun altına yazabilirsiniz. Abone veya atın. Max, Max, yapmadım. Arkadaşlar bir gün video çok iyi. İyi, iyi. Videomu izlemek istiyorsanız kaç gündür yüz abone. Videomun gelmesi için yüz abone verin. Bir de yüz like verin. Arkadaşlar peki suda av yapacağım Edgar'a. Şimdi Edgar bende var arkadaşlar. Edgar. Hmm. Arkadaşlar kayıp. Hmm. Edgar nerede oldu? Biliyorum. Edgar işte. Bakın bu kostümde var. Hmm. Nasıl? Hadi arkadaşlar. Ay arkadaşlar unutma. Ka Kaçayım. Ben de <gasps> kaçtım. <laughs> Neyse gelecek. Leon. Arkadaşlar çok iyi yani heyecanlıyım. Karakter ben ne yeni geldi. Biraz daha geride açsam, açmak istedim. İstedim kaçırmasım var. Olmayasım var.
Bir zamanlayım. Arkadaşlar her gün uyandığımda sizin için video çekeceğim. Ama abone ve like atın. yüz abone, yüz like. Lütfen like, abone. Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar lütfen abone atın. O kadar boş boş yine mi oldum? Bu Ekko. Ekko. Ekko geldi yanına. Ekko. Ekko'ya kötü davranam. Bibi, Bibi. Bir oynamak istemiyorum ama ben de var ya. Arkadaşlar. Görüşürüz.